Ne yazık ki uzun bir süreden beri gözlemlediğim şey beni çok büyük bir üzüntüye sevk ediyor. Ülkeyi yönetenlerin, ülkeyi yönetenlere muhalif olanların, yani mecliste bulunanların, büyük siyasi partilerin başında olanların umurlarında bile değiliz. Umurlarında bile değiliz, evet. Gerçekten de değiliz. Diyeceksiniz ki ya olur mu öyle şey? Her gün çıkıyorlar, insanlarla buluşuyorlar. Hayır. Biz sadece onların almak istedikleri kararları daha rahat alabilmeleri için yasal bir zorunluluğuz. Yani seçimle gelip ancak bir şeyler yapabiliyorlar. Ana muhalefette, Türkiye'de ana muhalefetten düşmemek için seçimlere giriyor ne yazık ki. Böyle bir sıkıntı var. Eğer ülkede bir şeyler ters gidiyorsa tek gündeminiz olabilir şu anda. Ekonomi. Ekonomiden başka gündeminiz olamaz. İster olimpiyatlar yapılsın, ister ne yapılırsa yapılsın. Türkiye'de muhalefet yok arkadaşlar. Varmış gibi görünüyor. Fethedilmiş kaleler var ve bu kalelerde hep değişen nöbetçiler var. Aynı nöbetçiler, aynı fikre sahip olan nöbetçiler renk değiştirerek o kulelere gitmeye devam ediyorlar. Bir şey değişmiyor yani. Bunun değişebilmesi için halkın gerçekten idarecilerden hesap sorması gerekir. Yöneticilerden hesap sorması gerekir. Özellikle kendi adına ses olması gereken muhalefetten de hesap sorması gerekir. Bizde böyle bir şey yok. Şu adamlar başa geçerse biz bu ülkede söz sahibi olacağız. Başaracağız. İşte özgür bir Türkiye, öyle bir şey yok arkadaşlar. Onlar iktidara geçtiğinde, ötekiler iktidara geçtiğinde değişen tek şey onların çevresindekilerin rahat hareket edebilme kabiliyetinin ortaya çıkması. Yani bu reaksiyon alanını onlar elde etmek için mücadele ediyorlar. Arada da siz, biz konuşmayalım diye bizleri nemalandıracak üç beş güzel şeyle gönlümüzü alıyorlar.